Çalışmaktan çok yoruldum ama çalışsam iyi olacak. Ne haber arkadaşlar? Arkamanda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Bloxburg oynuyoruz ve ben pizzacı oldum. Arkadaşlar ben pizzacı oldum ve pizzacıda çalışıyorum. Sürekli müşteri geliyor sabahtan akşama kadar. Onlar için pizzalar hazırlıyoruz. Stokları yeniliyorum. Baya mekan sahibi gibiyim. Bugün de işe bir tane yeni bir arkadaş gelecekmiş. İsmi de Legend Pro Panda'ymış galiba, bilmiyorum. Bugün onu işe almaya çalışacağım. İşe öğreteceğim işte. Böyle bir şey yapacağız. Pizzalar da giriyor. Çok lezzetlidir. Ben zaten burada hem çalışıyorum hem yiyorum arkadaşlar. Yani yiyip içiyorum. Böyle pizzacıda çalışıyorum ama kendi pizzalarımı da yerim yani. Öyle yani. Aha geliyor. Dostum selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin Probanda. Dostum nasılsın? <laughs> İyiyim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dostum patron sen misin? Yok ben patron değilim, sana işi öğreteceğim. Dostum alo alo dedim açmadın. <laughs> Alo alo mu dedin? Telefonu benim aramda oyunda. Dostum evet. Oyunda telefon yok. Arkadaşlar şimdi Panda'yı anlatacağız. Panda buraya geliyorum, tamam mı? Buradan pizzaları ateşlediğimiz yer. Ateşleme sistemlerimiz aktif şu anda. Pizzayı hazırladıktan sonra oraya atıyoruz. Dostum bu nasıl bir şey ya? <laughs> Bak şimdi hamuru açıyorsun, tamam mı? Üstüne malzemeleri koyuyorsun. Domatesi olur, peynir olur, sucuk olur, salam. Hepsini koyduktan sonra panda böyle gönderiyorsun, pizzalar gidiyor. Anladın? Dostum şimdi anladım. Böyle tepeye doğru çıkıyor, sonra ateşleme makinesinin içine giriyor. Arkadaşlar ilk işimiz bitti. Patron dedi ki gidin biraz gezin. Panda ilk iş günde yoruldun değil mi? Dostum bu nasıl iş dostum ya, ayaklarım ağrıdı dostum. <laughs> Hadi gel. Seni şimdi arabacıya götüreceğim. Gel sürpriz. Arkadaşlar şimdi burada bir tane arabacı var. Mike'ın mekanı. Ben pizzacıda para biriktirdikten sonra buradan motor alacağım. Mike. Mike. Hiç konuşmaz kendisi. Dostum niye? Bilmiyorum, hiç konuşmuyor benimle, öyle duruyor. Motor almaya çalışacağım. Dostum bu çok pahalı. Evet pizzacıda o yüzden işe girdim. Biriktireceğim, onu alacağım. Hadi gidelim. Şimdi Panda'nın evine gidiyoruz arkadaşlar. Sonra ben kendi evimi göstereceğim. Özel bir tane ev yaptım. Şaşıracaksınız, gizli odası var. Dostum nasıl? Aşağıya böyle gizli bir oda yaptım. Ay dur ipucu vermeyeyim de sonra bakalım. Senin eve bakalım. Gel. Yağmur çok yağıyor. Hemen girelim eve. Islandık arkadaşlar. Sırılsıklam olduk ya. Oo, evin güzel. Dostum nasıl? Çok tatlı ya. <laughs> Vay evin gerçekten küçük ama çok küçük biraz ama güzel. Dostum ellerini yıka dostum. Sakın bir yere sürme. <laughs> Tamam tamam yıkarım. <laughs> Bak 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 bak. Arkadaşlar ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz. Bu kapılar niye açılmıyor? Dostum kilitli mi? Kilitlemişsin. Bak her yerin kapısını kilitlemiş. Uuu. Dışarıda çok fena yağmur yağıyor arkadaşlar. Pizzalar da yemiş. Pizza yemişsin, bana bir tane kalmamış. Bu kim panda? Dostum o komşu herhalde, bilmiyorum. Bananın komşuları. Arkadaşlar vay vay resme bak. Pandanın küçük odası tatlı. Bu kim panda? Korktum he panda. Kapıda takipçilerimiz mi? Dostum takipçiler mi? Bilmiyorum. <laughs> Kim onlar? Evet kapıdakiler takipçilerimiz galiba. Banyosu küçük, tatlı, sevimli, güzel yani, fena değil. Benim eve gelince şaşıracaksın. Dostum sen coşmuşsundur. <laughs> Aynen coştum. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi sabah olmasını bekliyoruz. Sabah olduğunda benim eve gideceğiz ve çok özel bir ev yaptım arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Ona bakmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Evet, sabah oluyor. Şimdi panda uyandırmam lazım. Yağmur dindi arkadaşlar. Uyuyor bak. Şşt, şşt, şşt. <laughs> Uyandırmaya bak ya. Panda! Dostum günaydın. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Uyandı panda. Benim ev çok uzak değil zaten. Yaya bir şekilde gidiyoruz. Benim araba gitmiş kapının önünden. Arabayı çaldılar. <laughs> Arabam burada. Arkadaşlar evime hoş geldiniz. Size dedim ben Bloxburg'da ev yapacağım diye. Evin inşaatı bitti. Şimdi size göstereceğiz. Arkadaşlar evin elektriklerini kesmişler. Şuradan parasını ödeyeyim. Işıklar yanmıyor. Görüyor musun? 840 dolar elektrik parası ödedim. Böyle garajımız var arkadaşlar. Elektrikli açılır kapanır. Arabayı oraya koyuyorum ama genellikle kapının önünde de duruyor. Sonra buradaki kapı giriş yerinde ışıklarımız var. Gece olduğunda bunları açıyorum. Dostum evim var ya, çok havalı. Evet bak, gizli bölümü görünce şaşıracaksın. Dıştan böyle kapıda böyle bir renkli bir tasarım var arkadaşlar. Saçma görünebilir biliyorum ama yaptım. Şimdi giriyoruz. Aa, pizzacı geldi. Bizim orada çalışan kız servise çıkmış galiba. Evet. Evimizin girişi, birazdan takipçilerimizi de alacağız. İlk olarak pandayı göstereyim hemen. Dostum çok güzel ya. Nasıl? Seneden biraz büyük. Dostum çok güzel dostum, bayıldım. Evet bak, koltuklarda oturuyoruz böyle. Sonra gelip buradan kitap okuyabiliyoruz arkadaşlar. Bazen gelip böyle kitap okuyorum işte. Yemek yeme yerimiz. Burada böyle oturup yemek yiyeceğiz Bromanda. Nasıl? Dostum konforlu. <laughs> Konforlu. Evet, ocağımız aygızımız da var arkadaşlar. Daha yemek yapmadım ama daha hiç. Bu taraf banyo. Böyle kapısını açıp kapatabiliyoruz. Aa bak, burayı yanlış yapmışım. Banyoya cam koymuşum. Dostum tuvalete cam konur mu? <laughs> Dışarıdan bizi görecekler. Burayı kapatalım arkadaşlar. Burayı yanlış yapmışım. Bu camı iptal edeceğiz sonra. Burası banyo tuvaletimiz arkadaşlar. Burada çok gizli bir yer var. Onu birazdan göstereceğim. Elimizi yıkayalım. Ellerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Hem de öyle 5 saniye falan değil, bayağı bir yıkıyoruz. Pandaya bak, hemen küvete girdik. Çık oradan panda. Dostum ev yakıyor. Dostum burada bir yer var. Oraya sonra bakacağız. Şşt, orada sonra gideceğiz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Orada gizli bölme var, onu sonra göstereceğim. Burada bir boşluk var. Burayı sonra böyle kiler odası falan yapabiliriz. Yukarı çıktığımızda burada panda ile benim odam arkadaşlar. Ortak bir oda yaptım. Panda burada hem senin yatağın var hem benim yatağım var. Kitap okuma yeri var. Burada kirli çamaşırlarımız var. Çamaşırlarımızı yıkayamıyoruz çünkü çamaşır makinemiz yok arkadaşlar. Onu daha almadım. Siparişini verdim de daha teslim etmedi de gelmedi. Hemen uyudum mu? Dostum yatağın çok güzel dostum. Teşekkürler. <laughs> Beğendin mi? Dostum bayıldım.
Sevindim. Ben burada yatıyorum, panda da orada yatıyor arkadaşlar. Evet, Bloxburg'daki yeni evimiz arkadaşlar. Bayağı bir çalıştım. Ama biraz böyle bir eksikler var. Mesela merdiveni falan koyarken tam ayarlayamadım. Onlara mesela pandanın kafası sığmıyor. Dostum nasıl yaptın bunu? <laughs> Atlayacaksın aşağıya. Evimizde havuzumuz da var panda. Dostum ne diyorsun? <laughs> Evet. Burada bak böyle efektli efektli bir şey de var. Havuz çok güzel. Bayağı bir yeni yaptırdım havuzu. Derinliği de iyidir yani. Suyun içi tertemiz arkadaşlar. Suyu özel getirttirdik. Böyle yüzeceğiz. Akşama kadar. Buraya bir tane kaydırak da yaparım ben sonra. Bak dibi tertemiz havuz arkadaşlar. 10 numara yaptım. Çok çalıştım ya. Bu evi yapmak 3-4 günümü aldı arkadaşlar. 3 günümü aldı. Yani 3 gün boyunca bir 30-35 dakika harcadığım zaman böyle bir şey yaptım. Gel şimdi. Hazır mısın? Gizli bölme için. Dostum heyecanlandım. Şimdi şu kapıyı açacaksın, tamam mı? Orada merdiven de var. Orayı hiç elleme. Kapıyı aç, dikkatli ol. Dostum ne var? Aç. Dostum! <laughs> Bana boşta açtı. İyi misin? Dostum bu ne? Sihirli bir dünya. Arkadaşlar. Oo, kopuyoruz. <laughs> Arkadaşlar evin altına Minecraft'taki madenlerden esinlenerek bir yeraltı yeri yaptım. Burada oturup mesela YouTuber odamda diyebilirim. Bilgisayarda oyun oynuyorum, kopuyorum arkadaşlar. Bunu yapmak biraz yordu ama başardım. Nasıl panda? Dostum harika bir yer. Evet, gizemli olsun diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Burayı daha daha büyüteceğiz ve burayı böyle bayağı kocaman bir yer haline çevireceğim. Oyun aletleri falan koydum arkadaşlar. Dostum kop kop kop. <laughs> Kop kop kop. Işıklı bir şey koyduk arkadaşlar. Burası böyle boşluk. Merdiven koyduk tepeye çıkmak için. Panda hoşuna gitti mi? Dostum bayıldım. Şimdi takipçilerimizi getireceğim. Burada merdiven koydum. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Gizemli kalması için küveti bunun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Aslında mantık öyle. Yani bu çukurun üstünde küvet var. Buradan da kapıyı açınca böyle sürpriz aşağı uçuyorsunuz. Şimdi takipçimize göstereceğim. Bakayım ne yapacaklar, merak ettim. Beyler gelin. Evimiz burası. <laughs> Takipçilerimiz. Girdiğimizden beri peşimizdeler. Burası havuzumuz. Onlar da görsünler. Gelin beyler. Buradaki herkese selam yolluyorum. Gerçekten yarım saattir bizi bekliyorlar arkadaşlar. Bekliyorsunuz daha doğrusu. Gizemli yeri gördüler mi acaba? Dostum gelen yok. Şimdi getireceğim hepsini oraya bak. Evet beyler gelin. <laughs> Gelin. Kapıyı aç aşağı atlayın. Bakalım açacaklar mı kapıyı? Aha açtı. Woo! <laughs> Hey, nasıl? Dostum geldiler. Arkadaşlar böyle bir gizemli bölme yaptım.
Evet, mekan nasıl? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok fazla böyle bir acayip gizemli bir şey olamamış olabilir. Ama yine de yer altında böyle bir şey yaptım. Bunu nasıl yaptım diye sorarsanız biraz kolay olmadı. Bunları yapmak için sürekli oyunda böyle bir premium bir şey almanız lazımdı. Biraz uğraştım ama yaptım arkadaşlar. Şu merdiven biraz dandik oldu. Tepeye çıkılmıyor. Mesela çıktıktan sonra atlamanız lazım. Bak böyle ama panda bir kere çıktı. Dostum geldim ben. Aa bak bunlar çıkamayacaklar şimdi. <laughs> Çıkamıyorlar. <laughs> Harbi kaldılar ya. Şimdi nasıl yapıldığını da anlatacağım size arkadaşlar. Abi bunlar şaka maka burada kaldılar. Beyler çıkıp arka tarafa zıplamanız lazım. Allah'ım dur şunları çıkarayım. Çıkabiliyorlar mı? Yok. <laughs> Aa bir tanesi çıktı. Dostum yardım et şunlara. <laughs> Bir tane daha geldi, dur. Dur ben onları çıkarayım arkadaşlar. Ve size nasıl evi yaptığımı anlatayım. Ev böyle. Çok havalı bir ev olmayabilir ama kısa sürede bu kadarını yaptık arkadaşlar. Ve Bloxburg'da çok istiyordunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, buradan mıydı ya? Ay buradan değil, eve tıklıyoruz. Evet. Yapma moduna geçiyorum. Gördüğünüz üzere herkes dışarı atıyor otomatik olarak. Bu yana yol yaptım. Bu yolları sonra değerlendireceğiz. Bahçenin hepsini zemin yapacağız. Bak o gizemli bölme aşağıdan görünüyor arkadaşlar. Üstünü kapatmaya çalıştım ama görünüyor. Görünmesinin sebebi bayağı bir uğraştım yaparken. Mesela böyle geldiğinizde bu gizli bölmeleri falan böyle yapabiliyorsunuz. Yani evin zemin katı oluyor burası. Zemin katı da böyle bir merdiven koyduk ve böyle bir şey yaptık. Evimiz böyle. Üst katı da böyle düzenleyebiliyorsunuz. Buralara falan böyle hep bir şeyler ekleyebiliyorum. Yani kocaman bir alanım var aslında. Ama ben küçük bir bölmeye ev yaptım. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Allah yanlış şeye bastım. Buldozer gelip yıkacak dev az kalsın. Dostum ben bayıldım. Evet bu ev Panda ile benim evim. Panda artık senin de evinde diyebilirim. Panda hiç görmedi arkadaşlar. Sürpriz oldu ona. Ama beğendi galiba. Dostum benim evi satalım, buraya eşya alalım. <laughs> Tamam. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Evi beğendiyseniz beğen tuşuna lütfen basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.